Selamlar, sevgiler herkese. Şimdi pop gitar metotlarının başında şöyle bir ayrım yapmıştık. Gitarı üçe bölmüştük. Pop gitar yani akompani, akor eşlik şeklinde, yani şarkı söylerken ritim atma, akor çalma. İkincisi solo gitar, üçüncüsü de klasik gitar yani klasik müzik parçaları diye bölmüştük. Solo gitara başlıyoruz bu dersimizde. Solo gitara sıfırdan gitar çalan arkadaşlar da başlayabilir. Yani ister pop gitardan ister solo gitardan sıfırdan başlayabilirsiniz. Pop gitar metotlarımızı takip eden arkadaşlar da buradan devam edebilir. Çünkü apayrı bir teknik, apayrı bir enstrüman gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi önce sayfamızı tanıyalım. Ne çalışacağımıza bakalım. Şimdi bildiğiniz gibi bu ulaşabildiğiniz bu sayfaları dosyalarda toplayıp bir metot kitabı gibi saklayacağız. Solo gitarın yani sololar ve gamlar başlığımızın ilk sayfası yani solo 1 olarak yapacağımız çalışma. İkiye böldüm bakın sayfayı. Önce tamamen sağ eli çalışacağız. Tamamen sağ el tekniğini, sonra tamamen sol el tekniğini çalıp diğer sayfalarda bu ikisini birleştireceğiz. İlk çalışmamıza ne demişiz? Boş tellerde MI çalışması. Birinci tel, ikinci tel, üçüncü tel, dördüncü, beşinci ve altıncı teller yuvarlak içindeki rakamlar tel numarasıydı. Her telde 30 saniye minimum, 30 saniye olur, 1 dakika olur, 1,5 dakika olur. M, I, M, I, M, I şeklinde metronomla çalım yapıyoruz. Bunu hemen gitardan göstereyim size. Gösterelim çalışmamızı. Klasik gitar tutuşu şeklinde tutuyoruz. Elimiz yine arpej şeklinde, yani C harfi ve baş parmak önde, bilek yukarıda ama bu sefer dört parmağımızı P, I, M, A, I değil sadece M ve I parmaklarını yani orta parmak ve işaret parmağını kullanacağız. Önce en alt tele M parmağıyla bir çekiş, I parmağıyla bir çekiş. Bunu metronomlu ve düzenli şekilde M, I, M, I, M, I. 30 saniye boyunca bu şekilde alt tele alışıyoruz. Ondan sonra aynı şeyi bir üstteki telde yani Si telinde M, I, M, I, M, I, M, I, M, I. Yine 30 saniye ya da 1 dakika sonra 3. tel sol telinde. Bakın baş parmağın pozisyonu ve C harfi bozulmuyor. 4. tel, 5. tel, 6. tel. Yine tirando şeklinde yani arpej vuruşuyla vuruyoruz. Yani şöyle apianto şeklinde değil, apianto şeklinde değil, sert vuruş, destekli vuruş olarak değil kesinlikle tirando yani teli boşluğa çekerek şu şekilde et ve tırnak karışık. Bu çalışmayı yaptıktan sonra tellerin nerede olduğunu ezberlemeye başlıyorsunuz. Yani ikinci telin konumu, üçüncü telin konumunu bakmadan parmağınız görmeye başlıyor. İsterseniz birinci tel, üçüncü tel, birinci tel, üçüncü tel, ikinci tel, dördüncü tel, üçüncü tel, beşinci tel, dördüncü tel, altıncı tel diye karışık çalışmalar.
Ne çalarsak çalalım sağ elde hep bunu görüyorsunuz. Yani hep iki parmak ardışık şekilde çalışıyor ve ilk çalışmada, yani boş tellerde MI çalışmasında gitarın tutuşu ve şu pozisyon tekniğini tamamen ezberlemiş oluyoruz. Şimdi tekrar kağıdımıza dönelim. Burada sessiz sol el çalışması demişiz. Sadece sol eli çalıştıracağız, sol elin parmaklarını. Gitarın klavyesinin resmini çizdim. Burası eşik kısmımız. İşaret parmağını birinci parmağımızı sol elde ilk perdeye, ikinci parmağımızı ikinci perdeye, üçüncü parmağı üçüncü perdeye, dördüncü parmağı dördüncü perdeye sırasıyla yerleştiriyoruz. Bunu göstereceğim birazdan gitarda. Bunun adına temel pozisyon ya da birinci pozisyon diyoruz. İşaret parmağının olduğu perdeye göre isim alıyor. Birinci pozisyonda işaret parmağı birinci perdede. Bunu yerleştirdikten sonra ne demişiz bakın? 4, 3, 2, 1 sırasıyla üst tellere doğru çıkacağız ve geriye döneceğiz. Şimdi bunu gösterelim size. İnstagram sayfamızda bunun fotoğraflarını da bulabilirsiniz. Birinci parmak birinci perdede, ikinci parmak ikinci perdede, üçüncü parmak üçüncü perdede, serçe parmak dörtte. Bakın tutuşumuz şu. 90 derece dik basıyor 2 ve 3. parmaklar. 1 ve 4. parmaklarda hafif eğim var, dikkat ederseniz. Şu pozisyona dikkat edin. Baş parmağımızda ortada ve tavanı gösterecek şekilde şu şekilde bu şekilde yerleştirdik. Eğer bu birinci parmağımızı 5. perdeye getirirsek yine aynı tutum 5. pozisyon ismini alıyor bu. Bakın yine 1, 2, 3, 4 yan yana yerleşiyor. Yine bunlar dik, bunlar hafif eğilmiş şekilde. Biz şimdi birinci pozisyondayız. Önce diğer parmakları kıpırdatmadan sadece serçe parmağımızı bir üst tele tırmanıyoruz. Sonra diğer parmakları kıpırdatmadan 3 yukarı, 2 yukarı, 1 yukarı, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1 ve tekrar yine 4'ten başlayarak geriye 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, ikinci teldeyiz, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Bu çalışmayı yaptıktan sonra biraz daha zorlaştırmak için 3 ile 4 beraber, 1 ve 2 beraber. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Şu şekilde yukarıya doğru tırmanıp tekrar geri dönebiliriz. Ya da çapraz parmaklar 2 ve 4 yukarı, 1 ve 3 yukarı. 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3. Bir nevi örümcek yürüyüşü tarzı. Örümcek yürüyüşü çalışması başka bir çalışma ama bu şekilde, yani 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3 şeklinde. Evet, şimdi ne yaptık? Sadece sol eli çalıştırdık kendi içinde. Sadece sağ eli çalıştırdık. Sonraki çalışmalarımızda da ikisini birleştireceğiz. Bu derslik bu kadar yeterli. Bize destek vermek istiyorsanız arkadaşlar, yani bu videoları daha iyi şartlarda çekebilmemiz ve daha çok çekebilmemiz için utanıyorum ben bunları söylemeye ama yine de yapacağınız şeyler belli. Abone olmak, destek vermek ya da sorularınız varsa Merak ettiğiniz şeyler, kafanıza takılan şeyler varsa hem Instagram sayfası Gitar Metot'tan hem YouTube Gitar Metot'tan bize ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi çalışmalar.